Yeni bir yıl. Sokaklar ışıklarla dolu, vitrinler süslü, insanlar sevinç içinde. Peki durup hiç düşündük mü? Yılbaşı ve Noel kutlamaları gerçekten neyin sevincidir? Bu sevinç kime aittir, neyi temsil eder ve bir Müslüman için ne ifade eder? Hristiyanlar her yıl yirmi beş Aralık tarihini Hazreti İsa Efendimizin doğum yıl dönümü olarak kabul ederler. Bir hafta boyunca bu sebeple de birçok etkinlik gerçekleştirirler. Noel, Latince'de Tanrı'nın doğum günü anlamına gelir ve Hazreti İsa'nın doğum günü kutlamasını ifade eder. Noel yortusu dolayısıyla çam ağaçları kesilip cadde, balkon ve evler süslendirilip ışıklandırılır. İlk defa Almanya'da bin altı yüz beş yılında ortaya konulan, daha sonra da bütün Hristiyanlık alemine yayılan Noel Baba efsanesi de yaygın bir biçimde işlenmiştir. Noel Baba, aslı ve mesnedi olmayan ancak sözde iyiliği temsil eden ve bu gecede çocuklara oyuncak, şeker gibi hediyeler dağıtan, genellikle karla örtülü, kırmızı başlıklı paltosu ve kocaman beyaz sakalı ile temsil edilen efsanevi bir kişidir. Yılbaşı gecelerinde yaşanan aşırılıklar akıl alacak gibi değildir. Yeni bir yıla girerken üzülmek mi, sevinmek mi lazım? Cinnet geçirircesine işlenen günahlar, lüks harcamalar, israf, bolca tüketilen içkiler, çokça oynanan kumar, şehveti teşvik eden, cinsel duyguyu kamçılayan şarkılar neyin nesidir? Toplumumuzda ve diğer Müslüman toplumlarda yılbaşı kutlaması başlığı altında düzenlenen eğlence toplantıları ise hiçbir kültürel ve geleneksel temele sahip değildir. Sokakların ve alışveriş merkezlerinin vitrinlerinin süslenmesi, tatil programlarının yapılması, eğlenceler tertip edilerek insanların kendilerinden geçmesi. Hristiyan olmayan ülkelerde yılbaşı kutlamaları, Batı'nın körü körüne taklit edilmesinin veya Hristiyan Batı'nın kültür ihracının bir sonucudur. Yüce Allah, Nisa suresi altmış dokuzuncu ayet-i kerimede kimlere benzemeye çalışmamız gerektiğini şöyle beyan buyurmaktadır. Kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştır. Aynı şekilde Fatiha suresinde gazaba uğrayanların ve sapıkların yoluna değil buyurarak İslam dışındakilere benzemeyip onların yolundan, halinden ve adetlerinden uzak durmamızı emretmektedir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de kim bir kavme benzemeye çalışırsa o da onlardandır buyurmuştur.
Efendimiz yine şöyle buyurmuştur. Bizden başkalarına benzemeye çalışanlar bizden değildir. Yahudi ve Hristiyanlara benzemeyin. Yahudilerin selamlaşmaları parmak işaretiyledir. Hristiyanların selamlaşmaları ise el ile işaret etmekledir. Bosna'nın efsanevi lideri Aliya İzzetbegoviç de, "Savaş ölünce değil, düşmana benzeyince kaybedilir." demiştir. Ülkemizde öteden beri yılbaşı kutlamalarıyla ilgili olarak yapılan tenkitler ve gösterilen hassasiyet de bunlardan kaynaklanır. Yılbaşı ve Noel kutlamaları neyin sevincidir? Hazreti Peygamber Efendimiz, Müslümanlara farklı bir kimlik kazandırmak için gönderilmiş bir peygamberdir. Yeme içme, kılık kıyafet, hayat tarzı, ekonomik hayat, eğitim, örf ve adet gibi hususlarda başka toplumlara göre farklı olmamızı istemiştir. Müslüman, kimi niçin sevdiğine ve kime benzediğine dikkat etmelidir. Müslümanın kendisine rol model olarak görmesi gereken tek kişi, tek önder, sorgusuz, sualsiz kabul edeceği tek kul, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Müslüman, Allah için sever ve onun için buğz eder. Müslüman, kime benzediğine dikkat eden insandır. Sevinci de, hüznü de, duruşu da kimliğini yansıtır. Bizim ölçümüz taklit değil, izzettir. Rehberimiz moda değil, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir.